Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün Sakarya'ya gelecek. Birazdan arkamda görmüş olduğunuz meydanda halka seslenecek olan Erdoğan'ı sevenleri burada saat daha çok erken olmasına rağmen kalabalığı oluşturmaya başladılar.
Ne söyleyeceğiz? Çok yaşasın reis, ülkemiz için, bayrağımız için.
Ölümüne kadar reis.
Ölümüne kadar peşindeyiz.
Sonuna kadar Tayyip. İşe gitmedi Tayyip için bugün. <laughs>
Ya biz doksan dörtten beri talipçiyiz biz. İstanbul'da talibi gördük. Biz İstanbul'dan başladık talibe. Talip gibi var mı şu memleket? Dünya talibi konuşuyor. Dünya bizim içimizdekiler kötülüyor. Bizim içimizdekiler kötülüyor ya. Dünya Erdoğan'ı konuşuyor. Dünya, dünya. Dünyada bir lider.
Birazdan buraya gelecek ya. Gelse sana dese ki İbrahim amca bana ne söylemek istersin? Ne söylerdin kendisine?
Şu, benim ömrümü sen al derdim. Bu, bu Türkiye'ye bir daha bir birkaç sene daha yaşat, yaşa derdim.
Sakarya mitingi için Şanlıurfa'dan buraya geldin, doğru mu?
Evet, doğru.
Abi neden?
Çünkü Tayyip Erdoğan için geldik. Çok onu seviyoruz başkanımızın. Allah ondan razı olsun. Onun için geldik.
Var mı?
Vallahi ona canımız feda. Canımız feda Tayyip Erdoğan'ın başkanımıza.